Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber uçak hikayesi oyunu oynuyoruz. Hangi? Gel bunu seçelim. Bunu seçelim. Kanka reset çek. Gittin kanka, gittin gittin. Chatten. Arkadaşım chatten konuşacak. Yanımda ama size sesi gelmiyor. Işınlandı. Kanka şimdi de ışınlamıyor. Ne yazmış?
Hı hı.
Tamam. Girdim kanka, girdim. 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 Leave room yazıyor. Yazı yazdığına göre arkadaş bana böyle bug'lar oluyor. Bakayım bir kaç zaman? 2 1 0 başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. H9 9 numara. H9 nerede?
Kanka. Kanka. Tam bir şey yok.
H9. Tamam, oturdum.
Eymen bana baksana. Kanka şey. Ya boş ver. O videoyu bana at. Ben konuşacağım bu arada.
Evet.
Yeter.
Tabii arkadaşımın sesi geliyorsa konuşsun.
Geliyor mu?
Geliyor bence.
Bence de geliyor.
Bence de geliyor.
Bak ne yazdım. Sen neredesin lan?
Keşfet. H9.
Ha, gördüm. Sen beni görüyor musun?
Evet. Ne yazdın?
Boş ver.
Ya gözükmüyor ki kanka.
Geliyor.
Gelmiyor kanka.
<laughs>
Gelmiyor maalesef.
Bazen İngilizce oluyor. Ne? Ne?
Otur, sakın kalkma, otur.
He, şimdi burada hiç kalkmayacağız. Ne yazdı lan kız?
Oturursun, ölürsün. Ne oldu? Aa, panik attı.
İnşallah. Hı?
Yok.
Arkadaşlar şimdi
Ben gezeceğim uçakta.
yemek getirirse yemiyoruz.
Yiyoruz.
Yemiyoruz.
Ben yemiyoruz ama canımız azalınca yiyoruz.
Yemeği yemeyeceğiz.
Canımız bir kere ben öyle.
Canımız azalınca yiyoruz sadece.
Yeme.
Yemeyeceğiz.
Ama canımız azalınca can doluyor. Yiyeyim mi?
Allah'ım inşallah.
Yedim.
Allah'ım inşallah.
Yedim.
Allah'ım inşallah.
Yedim Eymen.
Arkadaşlar dua edin zehirlenmeyelim.
Yemedim. Şaka.
Hayır. Yine mi ben? Ya. Yolcuyum diye değil mi?
Hayır, başkaları da yolcu.
Hemen kanka hemen bana yardım şeyi bulacağınız.
Buldum.
Buldun mu? O mu?
Evet. Ama alınmıyor.
Şimdi bas, şimdi bas.
Ama ben bulmuştum.
Hangi tip?
Hile.
Çok yakındı diyorum ya. Karakterimi TV Man yaptım diye. Ha, hepsi kesin.
<laughs> Ben sandviç yedim. Ya da yemedim.
Acıkınca yerde. Bu arada canımız az. Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Son anda oturdum.
Eşhedü en la ilahe.
Altıma sıçtım. Uçakta da sıçtım. Birisi daha yok.
Kanka camlara iyi bak. Canavar oluyor.
O az sonra gelecek. Kanka benim yanıma gel lan, korkuyorum.
Gelemem. Oturayım ben.
Aa, bir şey var.
Allahu Ekber. Ne oluyor?
Ben arkaya oturdum.
Bu arada bir görevi herkes yapmak zorunda değil mi?
Evet. Çocuk ben diyorum.
Kanka
Çocuklar bakın sağ kanatta ne var? Ben dedim.
o ne?
Ne?
Devam. Yılanlar. Nereye? Nereye?
Koş kanka beni takip. Beni takip.
Takip ediyorum. Koş lan.
Bura. Yeşil.
Ha!
Canım az mı?
Kurtulduk. Aynen kanka bayağı.
Bakayım.
Bak.
Alan. Yedim. Bir şey oldu mu?
Doldu kanka. Benimkinde bir şey var mı? Geldik arkadaşlar. Yerde yılanlar vardı. O yılanları da yersiniz. Hakkı rahmetinize kavuşursunuz. Ne? Hocam bizi çıkarın, öldük burada. Komik anlar dizilerine yansıdı.
Ne?
Arkadaşlar evet şimdi devam ediyoruz. Arda kesiyorum. Bir şeyler oluyor çünkü.
Çünkü benim beyinsizlerim. Heh.
Hayatta kalabilir miyiz acaba?
Maske çıkacak onları al. Ama alamazsan zor değil.
Hop aldım.
Hemen alamadım. Ben alamadım.
Alacağım. Aldım kanka benim tarafa.
Üstüne bas.
Aldım.
Yemin et ağzına takılı mı?
Aha.
Ben de aldım valla.
Aldık evet.
Ben aldım. Bak. <laughs>
Evet bir kişi hakkı rahmetine kavuştu. Benim.
Bir kişi.
<laughs> Bir kişi hakkı rahmetine kavuştu arkadaşlar.
Bu oyunun sonu çok güzel bu arada.
Oyunu sonu hiç gelmedi. Biz sizinle beraber geldik.
Ben bitirmiştim.
Allahu Ekber.
Ben bunun 3. bölümüne kadar bitirdim. Gözükmüyor.
Birisi bir dakika lan. Camda bir şey.
Allah.
Aa, kızda bomba var, kaç. Hemen bunu çözmemiz lazım kanka.
Kanka bir kişi mi?
Hayır, herkes.
Allah. Nerede?
Kız da patlayacak mı? Hangisini keseceğiz?
Ver. Versene şunu. Ya. Bana vermedi.
Kes kapıyı kes.
Ya. Vermiyor ama bana.
Kanka boş ver, kızı kurtardılar.
Kurtardılar mı?
Blue mavi kesin dedi. Ben dedim. Ananı satayım kaç. Ne açtılar lan?
Allah.
Kızı kurtardık.
Başardık. Melon gibi yürüyor.
Melodiko. Ben yine oturdum yerime.
Bir şeyler tırsıyorum arkadaşlar. Bir şeyler.
Benim arkamdan çok kötü. Hemen keşke bu tatile gelmeseydik ya. Keşke arkadaşlar bu arada gemi bu uçak şeyinin gemi versiyonu da gelecek, haberiniz.
Burada. Arkadaşlar bu şeyin gemi versiyonu da gelecek, haberiniz olsun.
Yani çekeceğiz.
Nereye gidiyoruz? Kaptana mı?
Ben bir şey bakacağım geleceksen gel.
Neredesin?
Kaptan orada. En son odada. Bak buradaki şifreyi ben biliyorum.
Hı. Ne?
Unuttum da kağıdı oraya okutma.
Tamam.
Bu değil. Oyunun birincisiyiz.
Koşun koşun.
Hayır.
Kaptanı bulmamız lazım.
Kanka kaptanın odası orada değil ki.
Kanka kart bulacağız. Nerede? Lan uyanın. Yok.
Kilitli. Tekrar buldum.
Nerede?
Kaç.
Nerede?
Kart yok lan. Kartları almış.
Nereden buldular?
Bilmiyorum. Açın lan şu kapıyı. Tam şifre kağıdı nerede?
<sighs>
Hey orada.
Nerede?
Acele.
Allah'ım yarabbim.
Şifreyi buldum.
Sen bulmadın ama arkadaşım.
Hayır. Şifreyi buldum dedim.
Kız buldu.
Tamam.
Ne? Allah seni.
İşte.
Canavar kontrol ediyor.
Lan sen de korkan senin gibi olsun. Senin kafanı çakacağım.
Sen diyor.
Ben yani.
Yaptığın şeyin cezasını çekeceksin.
Bana mı diyor? Bak ben senin o pençeleri koparıp bir yerine sokacağım.
<laughs> Kanka o bizi sokmasın.
Sokarım bunu.
İç kameraya geçiyorum.
Kanka şuna bir yeşil at.
Al H9. H9 al, bizi rahat bırak. Bu kartı al.
B13 al bize. Katay at.
Nereye kanka? Nereye gidiyoruz?
Yeter. Ben bu oyunun sonunu biliyorum. Burada saklan. Efe gel.
Öbür dünyada mı?
Sen orada dur, sen gelme gelme.
Ya ben de geleceğim.
Gelme ölürsün.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben senin yanına geliyorum.
Yemin et.
Ben söylüyorum. Ne dedim ben?
Ne dedik? İngilizce çevirmedi.
Ya. Onu gördüm. Hemen onu pençeleyeceğim.
Otomatik şey tuşunu bulmalıyız bir
Hey dur ben biliyorum.
Nerede?
Kaptan neresi?
2.
Basıyorum ben. Ben buldum.
Aa! Hayatımızı...
Düğmeyi buldum. O ben kaptanım.
Ben oturacağım ya oraya.
Oturulmuyor lan.
Canavar nerede?
Kan kaptanı öldürmüş. İyi ben burada saklanayım.
Arkadaşlar.
Hadi git ya gel gel.
Korkak mıyız biz? Adamların hepsi burada.
Gel kaptanın önünde dans edelim. Ölmüş adam.
Bir dakika.
Aa. Uçak bir düşecek göreceğiz. Oha uçağa bak.
Böyle yardım.
Önüne bak, balinaya benziyor.
Bir dakika. Acil durum telefonları kanka.
Biliyorum ben onları.
Ben biliyorum, bir tane görmüştüm.
Ben de görmüştüm. Ben açacağım.
Arkada. Arkada. Ben açayım la, hepsini siz açıyorsunuz.
Kanka sen anlamazsın bak. Sonra başına kötü bir iş gelecek. İyi.
Ben buldum. Ben biliyorum bak, elektrik çarparsa hiç şaşırma. Ben aradım.
Yok.
Help me.
Ne?
Don't worry. I will get. Götürürüz herkes iyi mi?
He. Son acaba nasıl olacak? Şuradan mı atlayacağız?
Aç kanka.
Aç kanka gidelim kanka. Aç kanka gidelim kanka.
Hemen sen kancalarla batırsan aç.
He?
Biz de atlayak.
Çat.
Çat.
Çat. Benim kancalarım var bu arada, arkaya bakın.
Aa, buradan çıkmıyoruz. Canavar geldi Eymen.
Hı.
Yazık. Nam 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 shut balls.
Canavar mı?
Ne?
Kanka geçiliyor.
Kızla yarış yapan ben.
Hı.
Beni takip edin siz.
Gerçekten bir kere bitirmiş misin sen bu oyunu?
Oğlum ne? Ben bunun dördüncüsüne kadar bitirdim.
Hı.
Ana! Eymen saklan burada.
Kanka saklanamadım.
Canavar buraya gelecek, iyi izle. Teorimi tutacak bak, teori.
Saklanamadım. Saklanamadım.
Teorimi tutacak. Lan bu kız mı sürüyor? Kardeşim bak göstereyim bak. Önünü keseceğim. Görme yolu. Görme. Düş.
Kanka ben kapının arkasına geçtim.
Uçağa düşür.
Lan.
Anne.
Hmm.
Lan. Anne. Gel senin önüne dans edeceğim.
O hayır, geri döndü. O lanetli pilav.
Eymen bak ne yapıyorum, bana baksana.
<laughs> Canavar seni ham yapacak.
Nam nam nam. Eymen şunu kancanı batır be.
Ya Allah bismillah.
Radyoları aktif et, beyni yansın.
Bu ne ne ne?
Kulağı patlasın.
Radyolarda bu ne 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 ne
Bir dakika. Ha, ben buraya saklanırım burada.
Ben gidiyorum, bay bay.
Beni bulamazsın.
Gidemiyorum.
Beni bulamazsınız.
Niye? Ne?
Ben yokum.
Ne? Ne diyor?
Girdim. I'm done. Bunu yapamıyorum.
Hı.
Bu uçağı kurtaramıyorum. O zaman niye geldi?
Oo.
Ben sürmeyi biliyordum.
Siz insanlar çok zayıfsınız diyor.
Yo.
Arkadaşım bak, ben insan değilim. Ben robotum, kancayı bir batırırım kafam patlar.
Senin kafanda dans edeceğim.
Hı? Gülüyor mu? Allah.
Muha. <laughs> Muha.
Kanka.
Kata. It's gone. Hemen buradan kaçalım diyor. Ben kaçacağım, bana ne?
Gidelim.
Açın lan kapı.
Açın lan, kırırım duvarınızı sizin, başlarım uçağınızı da.
B13. Kaptan sana da yazık oldu ama. Gel senin de bir kafanda dans.
Ne?
Şu anda pilotu süren kız ne oluyor lan diyor.
Canavar nerede?
Uçaktan sağ çıktı.
Bitti.
Bitti arkadaşlar.
Bitti arkadaşlar. Bugün de bu kadar olsun.
Bugünlük bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Kendinize iyi bakıyorsunuz. Abone olup like atıyorsunuz. Hoşça kalın ve bay bay.